Usta ben məni fəqəranlıq elə.
Dişi. Ne can aşağısı? Bana söyle bana.
Cavabı verə biləm, amma cavabı vermirəm.
Kameralar sönüp.
Kalkıp sen ona yürü. Şefe göre. Sen hasıl fasıl alma bize.
Bir dakika, sen ciddisən Sələr sən?
Ağ xatuna çıxsa ayrı şey olur.
Dikkat et nana bakirsən, kalk.
Gören diğer Brad Pitt'le oturmuş.
İzleyicilerimizin dikkatine, bu program sadece gülmek amaçlıdır. Burada yapılan şakalar konuk ettiğimiz misafiri küçük düşürmeyi hedeflemiyor.
Aziz değerli sanat seven seyircilerimiz, vaktiniz hayırlı olsun, daim saadette ve mutlulukta olasınız. Bugün karşınızdayıq yeni bir programla Sanat Nereye? Sunucu ben Ersen Hilmi. Onun yanında iki değerli konağımız var. Size hemen tarif etmekteyiz. Birisi altınlı parmağıyla her zaman bizim kulağımızı süslenen ve güzel parmağının sesiyle o da müzisyenimiz Murat Kalali. Çok hoş geldin Murat abi.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Onun yanında genç sanatkarımız Muayyad Karyağdı. Çok hoş gelipsen.
Sağ olun, eyvallah, sağ olasınız.
Tiyatrolarda oynadı, dizilerde oynadı. Her zaman bizi güldürdü. Ona da çok hoş gelipsin diyoruz.
Sağ olasın, memnun olduk sizden.
Sağ olasın. Hemen sorularımıza geçelim. Murad abi ne zaman başladı bu sənətə? Necə gördü özünü və kim əlini tuttu, bu işə yardım etdi özünə? Onu biraz açıqlasa bizim üçün.
İnşallah.
Sağ olasın.
Mən Murad Qalalı, 1990 doğumluyam.
Bəli.
2005'te başladım saz çalmağa.
Bəli.
Değerli ustadım Ali İnce Barmaq.
Buradan sayğı salamımız özünə.
Bəli, onun yanında bir kursa girdim.
Hə.
O kursta təxminən bir 15 tələbəydik. Bəs mən çıxdım içindən.
Bəli.
Ondan sonra düğünlərə katıldık. Düğünlerden sonra işte televizyonlara katıldık. Hatta bu zamana kadar.
Ne güzel, ne mutlu bize. Şeref bu duyular
Sağ olasın. Sağ olasın.
Murad abi, bugün de Murad abi necə görür sazı ya da bizim məhafillərdə, bizim ülkələrdə ulaştı bir seviye yoxsa düzgünə getdi, yoxsa hər bir update var özündə, yəni ögə gedir?
Vallahi abi ahir zamana kadar biraz düşkün idi yani.
Düzgün idi, hə.
Yani yoktu yani sayısı barmaq tanıq yani.
Bəli.
3-4 ses çalanıq yani. Hani İnce Barmaq'tı, Ustad Yaşar'dı.
Hə.
Ahmet Aslan'dı, mənəm, ha yani belə 2-3 tane.
Sayğı salamımızı, hə.
Bəs hamdolsun indi bu yaxınlarda bir fırqa açdıq sazmalı.
Bəli.
Cenab-ı Billi yani burada provamız vardı.
Bəli, bəli. Hə.
Haftada 2 gündü.
Çok güzel, hə.
İnşallah işte bakak onun şeyden gençler teyze olsun.
İnşallah. O da Velid abi de sizinlendi.
Ha Velid abiydi, arkadaşlar Yaşar abiydi, Ustad Muayyat,
Velid abiye de saygı salamımız var. Hə, Yaşar abi.
Bəli, hepsine saygı salamımız var.
Hapsi arkadaşlar bizimle hepsine saygı selamım. İnşallah öyle düşer.
İnşallah. İnşallah güzel şeyler bulduk sizden.
İnşallah. İnşallah sağ olasın.
Dönek kardeşimiz Muayyed'e. Muayyed abi bu son anlarda sahneni de görük. Ne bileyim yani başarılık yoktu ya da siz destek olmuyorlar size görük yani bir az geriye döndü. Acaba bunu biraz açıklasa bizim için sebebi nedendi?
Bəli. Sahne özü bildiği taş. Sahne bizde şarşı halin sahnemiz yoktu.
Bəli.
Yani sen bir sahne yazsan sen bir saatlik bir büyük qa'a ister.
Yer sıkıntımız var. Hə.
O qa'a dekoru kurasan, işi kurasan sen, azyaudu.
Belədir.
Bu yoktu bizde.
Zaten tiyatronun işığı farklıdır.
Taban farklıdır.
Hə.
Bir de büyücü yazan yoktu.
Hə, tamam.
Bak bize dediler eski dönemde daha iyiydi. Tabii eski dönemde yazan var idi.
Hə. Hə.
Yani bizim Türkmence ustalarımız yazardılar.
Hə.
İndi kalmadı.
Bir daha bir daha kişildi indi. Yani açıqlandı, çox təfərrüatı oldu, hə.
Aslan taban abi indi o yazsa sana gelmez öz olabilir.
Hə.
Çünkü cilden cil fark edir.
Belədir, doğrudur.
O cil yazdığı başkaydı, o zaman başkaydı, indi başka oldu.
Doğru. Hə.
Bəs gene istirik, gene yazsın.
Belə. Hə.
Bəs yoktu. Yani bu zadı biz çalışırıq, qaçırıq, qalırıq, baba gətirin yazın, kimse yazmır.
Hə.
Yani sen özü bilsən, qalxır Ərəb zaten çeviririk Türkmencəyə, işdirik özünü.
Tamam, sağ olasın.
Bəli.
Dönək kardeşim Murad'a. Murad abi sen gör yani mahafillerde çok düğünlerde çalasan çağırçılardan. Abi biz şeyimiz nerede amacımız bu programdan? Bu çağırçılar yenge kakanları uygun görsen biz yani ad demeden yani kimsenin küstürmeden biz amacımız o da biz bu sanatı öge atmaktı yani. Belki ben sen benim ayıbım desen ben işlerim özüne
Vallahi atsam yani bilmiyorum yani ne selaş. <laughs>
yani gerçekten abi yani ben görem sen görem yani multezimsen bu işte gerçekten yani.
Vallahi abi ne diyeyim işte yani inşallah Allah hidayet verir özlerine bu fenden vazgeçerler.
İyiydi Murad abi her geldiği için çalar.
Yani ne tekinler geldiği için.
Yani her bir çağırtı çal dedi abi gel haflem var.
Yok her geldi yok. Mesela bir tane eğer okumayan, eğer bir tane tanınmayan yani zahmet salmak olsa onun ton farkı olur sende.
He. He. Doğru.
Bir de yani her gedim çalım özü için. O şeyler var ama yani tanınan olan televizyonda çıxan ətiyadıydı. Ben kimseni döndürmem.
Tamam. İyiydi Murad abi yani sen bu diyağın bedava gider Murad abi haflelere?
Eğer arkadaş, eğer dostum olsa giderim ama benim gözümde para yoktu.
Açıkça. He. Para yoktu. He.
Ya yoktu para gözümde.
Bəs abi biz duyduğumuza göre Murad abi derler yani ona buna çalı bəs bana haflaya çıxardın hatta.
<laughs> Ben mi ne?
He.
Ya yoktu böyle hareket.
Yoktu öyle bir şey.
Ya atsan ha.
Yani biz sen bilgiler yığdık üzerine.
Ya atiyadıydı ne var?
He.
Çok atiyadi.
Yani bir günde bakırıq abi bu da bir yani şey oldu. Her gelen eline aldı.
Ya atiyadi bəs belə hareket yok.
Dingildir içinde yani. Yoktu öyle bir şey. İyiydi Murad abi bu
Dostum olsun gedim özü baş başımdan gözüm üzerine.
Eydi Murat abi, gururdu sende yoksa.
Yok, gurur değil mesela.
<laughs> Hə.
Yani indi sen tiyatroçusan, geldin mesela birden diye sana gel bir şey elə.
Hə.
غير yorgunluğu olacaksan. Ama arkadaşlar ben geldim yavaş birden geldi.
Belə taban. Hə, belədir.
Gel bir şey geçelim, o arkadaşlık ayrıdır.
Hə.
Mesela ben geldim sen diyeyim beleş gel benim için gelmesen sen de.
Doğrudur.
Böyle.
<laughs> Sağ olasın.
Gözüm.
Dönək Muayed kardeşimize. Muayed inşallah bizim için bu Ramazanlarda bir şey var yani.
İnşallah hazır var Ramazan.
İnşallah o gider Allah'ın izniyle.
Vallahi onu biz bilmərik.
Hə.
Seyirci baxanda ondan sonra.
Seyirci, hə.
Dedik seyirci yani bak biz burada nuxba vardı.
Hə.
Seyirci vardı. Yani seyirci de her şeyi bacandı. Yani bakarsan bu mütelakki ne açınası bacanır özünü.
Hə.
Yani kuvvetlusu kuvvetli bacanır özünü.
Tamam.
Niçin?
Hə.
Bu taatış yoktu.
Yok ta.
Bəs biz inşallah bize nuxba bacanır.
İnşallah.
Çünkü biz inşallah
Hə. Biz amacımız millettir.
tamam millet abi. Axı mən sana bir şey dedim.
Seyirciler de. Hə.
Millet bugün her şeyi açsın bacanır özünü.
Tamam düşen hə.
Yani bak sen jündürüsü bəs anlamı yok bacanır özünü.
Hə.
Bəs onun yanında nuxba vardı sen o nakıdır vardı.
Nuxba belədir.
Rası sandık diyedir.
O hə. Hə, akademiyen olarak daha şeydi yani.
Bəli.
Eydi Muayed abi, biz bugün hani bir müzisyen getirmişik. Onun yanında da bir tiyatrocu.
Bəli.
Abi bir irtibat var aramızda. Bu iki sanatın arasında. Yani bu kişi de size sorumlular. Yani sorular müvəccəhdir yəqin.
Cevap verin ben.
Ver buyurun Hasan abi.
Tabii necə sen özü bilirsən, məsrəh hepsi mübasıdır.
Hə. Hə.
Yani musiqi olmasa məsrəhdə, rəsm olmasa, işıq olmasa bitməz.
Hə. Belədir. Tamam.
Yani musiqa məsrəhdə çox zərurdur. Bunu özü bilirsən, hər məsrəhdə musiqi olsun.
Zarlıdır, tamam. Hə. Hə.
Yani musiqamız hay olsun, او kaydı olsun, çox önəmlidir bizdə musiqi burcunda.
Hə. Tamam. Murat abi, o güzel altınlı parmağımla bir şey yazsak senden, zalim emretmez, memnun olduk senden.
Əmr edəsiz. Əmr edəsiz. Gözüm.
Hatta bir bakak muayyede de şey edəğin, deməsin, o çalmağı qalın.
Abi xabakan və gəlib bizi. <laughs>
<laughs> Sağ olasın.
Eline sağlık. Parmaklarına sağlık. Çok güzeldi gerçekten.
Murat bir şey dedi. Dedi gençlere Allah hidayet versin.
He. He.
Ben özüne Allah hidayet versin.
<laughs>
Yani sarahatın yani. Abi yani bak alışmak ayıp değil.
Belədir. Bəs bir dakika mıydı yani affedersin yani o kadar da yok sen yani şey değil ki.
Yani sen ben ahir yok abi biz yanında notadan salağın
Hə. Hə. Hə.
semai olmasında
Hə. Katedaq abi. Usta da o kilik.
Muayyed nədir? Bana bu həkatı bilmirsən.
abi hakika saz yok yani bir şey dememişim sana.
Mayet abi kat edipsiz?
Var ya sariye.
Yani mayet hayatım ne Biz
Muayyed nədir?
Murat bir şey dememişim sana.
arkadaşım.
Rəhmət baba, ağzı bax
Yok sahne açıktı.
Biz dedik endi qayda dedik.
nədir?
Ahir Nazabi ihtiram da kalb hakikatleri Murat.
Sen abi ne şey etsen? Eyvallah bu nədir?
Ya Murat şey yapacak.
Ya Murat
Rahmet
Ben sana
Allah'ın adın
baba.
saygım vardı Murat.
geldi.
Mənə sən saygın var.
Ya bir şey.
Nədir bu həkət?
Bari saygım var sana.
Ya. <laughs> İnşallah.
Rahmet baba.
Sakin ol kardeşim, inşallah bir şey yoktu.
Ya Murat sen hakikati çok büyüktür. Sen bu ayıptı bu hakikat. Sana göre diyor ki sen özelde kültürlü insansan, müsakaf insansan sen.
Muayyed ayıp hayatım. Sana kardeşim, sen abim, sen benden büyüksen, istemem tecavüz edim sana.
Kaydı olmaz ben bunu kabul etmem senden. Yok tecavüz ettiyorsan, bari tecavüz ettu.
Ya abi ya inşallah böyle yok.
Ben sana bir şey dememişim.
Tecavüz.
Ben sana git alış. Yani ayıp bir şey dememişim sana ben.
Ha.
Çünkü ben akademi okumuşum. Bilmem ne var ne yoktu.
Estağfirullah abi.
O yüzden sen de git alış daha iyiydi.
Estağfirullah.
Bir şey demedi bes yani.
<clears throat> Yok ahir
Bes bence ahir abi bir gün de sen yani Murat abini nakledebilmezsen sen çünkü sen mahtramat sana sen tiyatrosan bu müzikti.
abi akal özü bir sene okumuşum, musikada okumuşum özü bir sene abi.
Ha bilmem tamam yani.
Biz buraya abi okumuşum, biz okumuşuz kardeşim.
Musikadan ki şey isterim, bana bir var yok ben belki yarım yavda da salım.
Yok ya ben varsa ne bileyim sen ustam vardı, benim ustadım filan filan.
Ne var he?
Git alış.
Ya Murat abi sen de şey olma yani.
Ya ne ola?
<clears throat> Git alış.
Ha.
Ustadın başı tacıdır.
Özü başın taz, benim başım tazı ya.
Ya üstad.
Özü başın taz, benim başım tazı ya.
Ya Ya Murat Murat Murat. Ha evet.
Ya.
Murat abi yürü.
Yok, abi da ne
Yok. Abi kamera çıkarttı kamera.
Muayyed abi kusura bakma işte biraz bastım hani.
Abim sen. Hoş geldin.
Dosttur daima.
Biz buraya getirmemiz kimsenin kırmak değil ki. Bilakis sevdiğimiz insanı getirip buraya biz.
Eyvallah abi.
Getirimiz hepsi ustattı. Hepsi abimizdi. Yani ben buradan televizyonda kablo ucunda özür dilerim hepsinden.
Ruhum sen Muayyed abi.
Şundan yaptık, hepsinden özür dilerim ben.
Ben de özür dilerim hepsinden, Muayyed abiden ve kameramanlardan ve senden de çok memnunum bizi burada davet ettiğiniz için.
Kurbanım sana. <laughs>
Çok sağ olun, Allah başarılar dilesin sizlere hayat.
Evet seven seyircilerimiz, gördüğünüz gibi bölümümüzün sonuna geldik. Murat abiden teşekkür kaldık. Hoşça kalın, esen kalın. Bekleyin bizi gelen bölümde.
Keyfe göre. Sen hasıl fasıl alma bize.
Bir dakika, sen ciddisin Selav sen?
Ak hatuna çıksa ayrı şey olur.
Kalk git nana bakirsan kalk.
Gören diğer Brad Pitt'le oturmuş. <laughs>